Evet, 2023 YKS sınavı açıklandı. Şimdi sizlere çok önemli bir duyuru yapacağım. Lütfen herkes buraya bir toplansın. İster TMC, ister sayısalcı, ister sözelci fark etmez. Herkes bir toplansın, şu önemli konuya açıklık getirmek istiyorum. Bir kere 2023 YKS sınavını biz tarihte yığılmanın en fazla olduğu yıllardan biri olarak anacağız. Temel nedenine gelmeyeceğim. Sınav kolaydı diyebilirsin, katılımcı sayısı fazladır diyebilirsin, TYT süresi uzadı, 165 dakikadan dolayı herkes bunu yaptı da diyebilirsin. Ama netice değişmez kardeşim. Bu işin sonunda bir şeyi gördük. O da 2023 YKS sınavında korkunç bir yığılmanın olduğu ve tercihlerinizi yaparken baz alacağınız yılın daha çok 2020 yılı olacağı. Bazı sıralamalarda ise 2022'nin verilerin baz alması gerektiğidir. Can, lütfen ama lütfen umutsuzluğa kapılma. Tercih süreci ayrı bir sanattır, ayrı bir zanaattır. Bu aşamada ciddi bir, iyi bir tercih yaparsan bu iş sana gelir. Bazı tüyolarım olacak. Bu tüyolarımda videoları açıklayacağım. Hemen bu videodan sonra paylaşacağım video başlığı TMC ve sözelciler için ayrı bir başlık açıp ayrıca onların yığılmaları hakkında konuşacağım. Bu gruptaki öğrenciler özellikle umutsuzluğa kapılmasınlar, bir duyurum var. Bu arada YKS'den tercih danışmanlığı almak istiyorsanız bu videonun açıklamasına bakıp detaylı bilgi alabilirsiniz. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.